Yarın Jibek Joly SilkWay kanalında ilk uluslararası müzik yarışması Silk Way Star'ın merakla beklenen büyük finali canlı yayında gerçekleşecek. İpek Yolu ülkelerini bir araya getiren vokal projesinde milyonlarca izleyicinin kalbini şimdiden fethetmiş 7 finalist «en iyilerin en iyisi» unvanı için mücadele edecek. Finalde yarışacak isimler: Malezya'dan Yazmin Aziz, Gürcistan'dan Avtandil Abeslamidze, Kazakistan'dan ALEM, Moğolistan'dan Michelle Joseph, Özbekistan'dan Madinabonu Adılova, Çin'i temsil eden Zhang He Xuan ve Ermenistan'dan Saro Gevorgyan. Yarışmanın kazananı Silk Way Star unvanının sahibi ve dünya sahnesinde kendini gösterme fırsatına kavuşacak. Kazanan kombine bir sistemle belirlenecek. %50 jüri oylaması, %50 ise çevrimiçi halk oylaması. İzleyiciler favori adaylarını silkwaystar.org adresi üzerinden destekleyebilir. Finalistler yarınki yayını yılın en heyecan verici gecesi olarak nitelendiriyorlar.
Ֆինալին պատրաստել եմ իմ հեղինակային երգը։
Final için kendi bestem olan çok melodik, çok güzel bir aşk şarkısı hazırladım. Umarım beni destekleyecek çok sayıda izleyici olur ve elbette ki kazanmayı umuyorum. Tüm provalara katılamasam da sakinliğimi koruyorum ve yarın herkesin çok profesyonel bir şekilde sahne alacağına inanıyorum.
Ինձ ու ես հաղթեմ։ Ես այնքան հանգիստ եմ, որ ամեն ինչ շատ։